Bugün glutensiz ekmek yapıyoruz. 2 su bardağı unla, glutensiz unla tam 500 gram, yarım kilo ekmek yapacağız. Ama yumuşacık ve asla bayatlamayan bir ekmek yapacağız. Piyasada bulabileceğiniz en uygun fiyatlı un, bütün unlarda %100 sonuç verecektir. İlk önce bir kaba ılık suyumu ilave ediyorum. Mayamı ilave edeceğim. Karıştıracağım. Mayam aktifleşene kadar kenarda bekleteceğim. Ben diğer malzemelerimle devam edeceğim. 2 su bardağı glutensiz unumu alıyorum makineme. 2 yemek kaşığı sıvı yağ koyuyorum. 1 adet yumurta, 1 çay kaşığı tuz, 1 su bardağı da süt. Bunları hazırladım. Mayam da aktifleşti. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken şey şu. Farkındaysanız mikserin çırpıcısını taktım. Hamur yoğurmayı takmadım. Çünkü çok cıvık bir hamur elde etmemiz gerekiyor. 7 ya da 10 dakika karıştıracağız. Karıştırma süremiz uzun olacak. Tamamen hepsinin, bütün ürünlerin birbiriyle aktif olmasını istiyoruz. Kıvamı şu şekilde. Kek kıvamı gibi oluyor. Kalıbım aslında teflon bir kalıp ama sığmayacak. O kadar büyük olacak. O yüzden de biraz daha geçkin bir yağlı kağıt kestim. Ekmeğimi kalıbıma alıyorum. Yaklaşık 25 dakika mayalanacak. Evet, ekmeğimiz iki katına çıktı, kabardı. Biraz yağ koyacağım. Aynı oranda da su koyacağım. Hem yağ hem de su. Şimdi bunu çalkalıyorum. Üzerine de bunu ıslatıyorum. Fırınıma 175 derecede 1 saat boyunca ekmeğimi pişireceğim. Fırınımın içerisine de bir kapta sıcak su koyacağım. 1 saat boyunca kapağını hiç açmayacağım. 175 derecede pişireceğim. 1 saatimizi tamamladık. Şimdi ekmeğimizi fırından çıkartıyoruz. Evet, kalıptan da çıkartıyorum şimdi. Biraz bezle saracağım. Bir 15-20 dakika kadar dinlenecek. Sonrasında keseceğiz. Bakın iç dokusu dumanlarımız da tutuyor sıcak sıcak. Bu şekilde yumuşacık. Dolapta sakladığınız, poşete koyduğunuz sürece hiçbir şekilde bayatlama da olmayacaktır. Afiyet olsun diyorum. Deneyenler de lütfen bize yorum yazarsa, beğenirse seviniriz.